Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Modern Warships videosu daha birlikteyiz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Ben diyeyim arkadaşlar, artık dedim ki yılı bitirmek için son dedim, videoyu çekeyim en azından. Çünkü artık benim de işlerim olacak biraz. Yani en azından ayın birine kadar video atamam. Yani bugüne itibaren en azından dedim ki etkinlikleri bitirelim, bir son haberleri konuşalım, bir de yılbaşınızı kutlayayım. Bir de şöyle bir haberlere bakayım dedim ama haberlerde aslında şöyle bir biz bir Google Keep tarafına bir geçelim. E, bu bizim kayıt programımız. Şunları ben bir kapatayım. Bir saniye arkadaşlar, hemen şunu ayarlayıp hemen geleceğim ben. Evet arkadaşlar, ayarladım geldim. Hemen şuradan e, sizin yanınıza hemen geçiş yapalım oraya. Şimdi arkadaşlar e, yeni haberler şunlar. Global Masters turnuvası vardı. Şunu bir geri alalım. Global Masters turnuvası arkadaşlar biliyorsunuz bazı teknik sebeplerden dolayı etkilen, ertelenmişti. Yani teknik sebepler etkilendiği için ertelenmişti arkadaşlar. Onlarla ilgili yeni bir bildiri gelmiş. O bildiri hemen size dikkat komutanlar, Global Masters iki bin yirmi beş turnuvası ile iki önemli güncellememiz var. Playoff aşaması tekrarlanacak. Sanırım herhalde maçlarda bir sorun çıkmıştı o zaman için. Playoff'ları iptal etmişlerdi. İlk haber bu, bu şekilde bu yönde. Daha maçları kapsamlı bir şekilde inceledikten ve takımların şikayetlerini değerlendirdikten sonra playoff aşamasını tamamen tekrarlama kararı aldık. on altı takımın tamamı maçlarına baştan aynı eşleşme tablosu eşit şartlarda başlayacak. Tamam. Bu karar adil rekabeti sağlamak, oyuncuların oyun açıklarından faydalanma ihtimalini ortadan ortadan kaldırmak amacıyla alınmıştır diyor. Yeni sıfır yüz güncellemesi, yani bu şimdi bu dün gelen güncelleme. Zaten biliyorsunuz biz alfa testini inceledik. Bir de bugün son kez bu R F Rus içi falan hepsini inceleyeceğiz bir turda. Ama bilet ekipmanlarını ayın birinde inceleriz artık. Ona çok fazla değişiklik olmadı benim bildiğim kadarıyla. Ama ayın birine kadar bakarız. Parantez açayım. Ekipmanlarda canlı güncelleme de yapabiliyorlar. O yüzden de ayın birinde netleşmiş olur ama güncellemenin son hali bu. Parantezi kapattık. Yeni sıfır yüz güncellemesi gerekli koruma önlemleri, ek kontrol sistemleri içermektedir. Turnuvanın statüsü, ödül havuzunun büyüklüğünü göz önüne alındığında bu özellikler önemlidir. Ha evet, haklılar. Evet yani. Güncelleme tak güncelleme takvim playoff aşaması üç hafta sonra, yani üç hafta üç hafta sonu boyunca gerçekleşecek. on on bir Ocak, on yedi on sekiz Ocak ve yirmi dört yirmi beş Ocak tarihleri arasında gerçekleşecek. yirmi dört yirmi beşte final maçları var. on yedi on sekizde playoff'lar var. Yani devam var aslında. İkinci aşaması var. O ikinci aşaması var. on on birde de playoff aşamasının birinci, birincisi var. Yani daha yılbaşı bu hafta, diğer haftalarda diyelim, önümüzdeki haftalarda. Yaşanan o, o aksaklıktan dolayı özür diler. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Önceliğimiz tüm katılımcılar için en adil, en rekabetçi ortamı e, garanti etmektir. Tüm izleyicilerin yayınlarda görmeyi dört gözle bekliyoruz demiş. Söz veriyoruz ve çok çekişmeli bir geçecek yazmış. Umarım, ben de bekliyorum. Umarım güzel haberler olur.
Güzel haberlerle gelirler. En önemlisi bu diyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan bir çıkalım. Bazı yani aslında karargâhtan haberler var şeklinde paylaştım. Benim bir haber olur her zaman. Bunu da oyun kendisi bize iletti. Ben de bunları Türkçe çevirip sizin için sizin önünüze sundum. Yeni gelecek liman güncellemeleri bazı soruların en azından cevap bulabilmesi için önemli. Şuraya bir girelim. Modern savaş gemilerine özel limanlar nedir ve neden ihtiyacımız var? Şöyle söyleyeyim. Bu cevabı okumadan önce ben size diğer oyunlardakini söyleyeyim. Evet, diğer oyunlarda liman özelleştirme, garaj özelleştirme özellikleri bulunuyor. Özellikle bizim bu oynadığımız şimdi, yani tabii bunlar bilgisayar oyunları ama neyse oyunların isimleri için geçirip çok fazla şey vaktinizi almayayım. Her etkinliğe özel garaj, hangar ya da liman geliyordu. Modern Warship'te bunu kendisine entegre etmiş durumda. Aslında güzel olmuş, etkili olmuş. Oyunun cevabına gelelim. sıfır yüz güncellemesiyle oyuna özel limanlar eklendi ve bu konuda çok fazla soru görüyoruz. Kafa karışıklığı olmaması için hızlıca açıklayalım demişler. Tamam, açıklayalım bakalım. Bu birincisi. İkincisi, limanlar neden bu kadar pahalı? Oyun demiş ki hepsi pahalı değil. Bakalım, efsane ve benzersiz limanlar pahalıdır. on bin altın bunlar seviye tasarım ekibi tarafından e, bunlar seviye tasarım ekibi tarafından el, el yapımı yerlerdir. Karşılaşma için efsane bir gemi görünümü on dört bin altına mal olur. Nadir limanlar iki bin limana mal olur ve bunlar yani free to play dediğimiz oyun, oyuncunun oyuncusunun yaklaşık bir aylık düzenli oyuna gerçekten bir şekilde biriktirebileceği bir miktardır demişler. Hatta iki bin altını biriktirmek bazen çok uzun da aslında sürüyor. Yani çok normal bir oyuncu için söylemişler bunu onlar. Ortalama bir oyun için günde on on beş maç. Örnek vereyim, tamamıyla bilmiyorum şu anda farazi konuşuyorum ama ee, yani belki günde bir yirmi maç diyeyim ben en azından. Belki çok abartmış, uçtu, uçtum belki ama e, o civarlarda bir şeyle bile birikir gibime geliyor. Yani aslında aylık olarak iki bin altın yani çalışan insanlar için falan zor. Kolay kolay birikmiyor. Kendimden biliyorum arkadaşlar. E, zaten ha kendimden biliyorum ama bu arada tatiller matiller çok yedim ama hafta sonları çok oynardım o zamanlar. Şimdi normal çalıştığım zaman, çok yoğun çalıştığım zaman ki bu, bu ay da öyleydi mesela. Çok oyunda falan gözükmemişimdir. Hatta bilenler yani bu aylar çok bu ay ben çok oyunda gözükmedim mesela. İşlerim vardı çünkü. İşleri bitirdik. Şu an sakinledik. Devam edelim. Yani ama normal bir oyuncu iki bin altın biriktirir. Bak kendimden biliyorum. Biriktirdim biliyorum. E zaten limanı satın aldıysan neden premium'a ihtiyacım var? İşte bu diğer oyunlarda var mı? Pek bazılarında yok. Ama burada bakalım. Yani şimdi diğer oyunlara oyun kıyaslamıyoruz. E, ama onlarda da aynı sistem var. Onlarda da benzer mesela premium ya da özel bir hesaba sahip olduğunuzda özel limanlar onlarda da geliyor. Yani o yüzden dolayı hani burada hani Modern Warship hemen şey linçlemiyor. Diğer oyunlar gibi yapmışlar desek çok doğru. Bu özel limanlar profil kartınıza nadir benzer içerikler sergilemek için tasarlanmıştır. Bu nedenle bunları kullanmak hem liman sahibi olmayı hem de aktif bir premium hesabı gerektirir. Doğru söylemişler. Diğer oyunlarda da aşağı yukarı bu şekilde. Aşağı yukarı diyeyim. Her oyun aynı değil ama her oyunda mesela özel bir gün aldığınızda o premium ya da o garajın teması aktif oluyor o zaman. Garajın ya da hangarın teması aktif oluyor ona göre.
Ha, premium hangar ayrı oluyor bazen. Standart hangar ayrı oluyor. Bak o da var. Onu unuttum. Diğer oyunlarda kalsın. Bak bu konuda doğru söylemişler. Modern Warship'teki yeni sezonluk limanlar, yani önemli not, varsayılan olarak tüm oyunculara açıktır. Yani etkinlikle gelen limanlar açıktır. Bunları satın alamazsınız diyorlar. Bunlar satın almanız gerekmez. Tamamdır. Peki tüm limanlar artık ücretli mi? Hayır. Ücretsiz limanlar tabii ki var arkadaşlar. Öyle şey mi olur? Yani o zaman bütün limanlar o olmaz. O zaten mantıklı olmaz. Bazı limanlar etkinlikler, görevler ve oyun için mücadeleler için aktiviteler ödül olarak al, al, olacaktır. Bu durumlarda yani bu durumlarda sadece aktif premium'a ihtiyacınız olacak ve limanın kendisi için altın satın almanıza gerek yok. He, ama etkinlik için gelen liman için de plan premium lazımmış. Tamam, bunu da aldık. Bu ödeme yapan oyunculara avantaj sağlıyor mu? Hayır ve bu önemli. Limanlar oyun oyun hiçbir şekilde etkilemez. Hasar artışı yok, istatistik yok, hiçbir şey yüzde yüz görseldir, görsellik için diyor. Free to play oyunculara ayrıca aktivite yolu liman kazanabilir. Yani siz liman almazsınız. Aktivite mesela etkinlik falan geldiğinde buna muhtemelen liman da vericiler. Bazen, bazen belki de liman da vericiler artık ödül olarak belki de etkinliklerde. Hani öyle düşünelim. Genel etkinlikler ve reklamlar mobil cihazlarda aracılığıyla sunulan premiumu kullanabilir diyor. Belki de liman da vericiler ileride. Bana öyle gibi geldi. Bak aktiviteler yoluyla liman kazanabilir diyor. Yani bunun ucu açık. Etkinlikte de kazanabilir anlamına gelir o zaman. Ya da şeyde de anlamına gelir. Hmm, neydi o? Premium açarak, oradaki reklam premium açarak. Evet arkadaşlar, sorular böyleydi. Sizin de bana sormak istediğiniz bir soru varsa elimden geldiği kadar güzel bir şekilde cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Şimdi geçelim biz oyunumuza. Şimdi Global Masters turnuvasına baktık. Gelen haberler bu yönde. Onlar playoff'lar oynayacak. Limanlarla ilgili baktık. Limanları şuradan bakıyorsunuz. Limanları buradan girip limanları buradan alabilirsiniz. Ben bunları aldım hesaba. Ya gerçi zaten press hesaba da aldım. Ana hesaba da almıştım. İlk alfa test aşamasında. Ayarla diyorsunuz. Ay gecesi mesela. Ayarlayalım. Standart liman herkeste aynı şu anda. Yani standart limana geçtiğinizde standart liman herkeste aynı olması lazım. Ayarla dediğinizde bunlara geçiş yapabiliyorsunuz. Gizli teste geçiş yapalım. Mesela ben gizli test zaten biraz önce de oradaydım herhalde. Alfa testte seçme aşaması uzun sürdü. Bak onu, onu çözmüşler. O güzel olmuş. Hı, bu şekilde. Bir de helikopterlere yeni bir özellik geldi. Helikopteri artık arcade modda oynayabiliyorsunuz. Bunu biz ayarlardan kontrol ayarlarıydı sanırım. Ee, ben de çeviri esnasında görmüştüm. Çok fazla ben bunu Ace Combat yaptığınızda arcade değil de Ace Combat yaptığınızda arkadaşlar helikopteri yükseltip alçaltabilirsiniz. Ace Combat yapmanız yeterli. Heliko- kontrol ayarlar, kontrol, Ace Combat yaparsanız helikopterleri maçını yükseltebilirsiniz. Ben şimdi Ace Combat'ı dursam ben genelde arcade oynuyorum. Helikopter sadece benim için savunma görevi ve e, düşman izleme görevini görüyor. Şimdi biz arkadaşlar Rusça falan geçmeden önce bize biliyorsunuz yeni bir tane drone'umuz gelmişti. Drone'umuz Saber, Sabre Warrior. Yani Saber Warrior mu diyor okunuyor acaba? Bizim bu Saber güzel bir aslında drone. Bunun füzeleri hava hedeflerinde vurduğu söylenmişti. Bir şöyle bir test maçına girelim. Hatta şurada satılıyorsa satın almada gözüküyor mu acaba ben bizde? Oradan girmek daha kolay olur. En azından son hasarını bir görelim. Ben size e, şimdi buna gemiyle gireceğim. Gemi sağa sola saldıracak. Tam hasarı ortaya çıkaramıyoruz sonra. Şöyle bir girelim. Zaten maç içinde inceleyeceğiz. İkinci füzemiz hava hedefi vuruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada ikinci füze saptırılamıyor. Onu belirteyim. Buyurun. otuz bin hasar verdik. Üçüncü füzemiz lazer güdümlü. O zaten saptırılamaz. yetmiş sekiz bin verdik. Bir tanesini kaçırdık. seksen bin falan hasarı vardı herhalde. Biz biraz yükselelim. Tabi bunun son hali hızını falan göstereceğim. O yükseltilmiş halini. Birinci füze saptırılamıyor ama kırk yedi bin. Savaş başlığı taşıyor muhtemelen. otuz bin. seksen bin hasar. Tamam. Şu ana kadar iki yüz elli, iki yüz altmış sekiz bin hasara ulaştık. Yani ortalamada iki yüz elli bin hasardayız şu anda. Son mühimmatı da atalım. Hasar potansiyelini görelim. Ya maçlarda şöyle bir durum var. H S S'ler artık çok güçlü. Yani çoğu lazer güdümlü mühimmatınız da olsa şeyiniz olsa çoğunluğunda geçmiyor. O yüzden o attığınız gemiye çok dikkat etmeniz lazım. Şöyle bir ilerleyelim. Ya bu birinci füze canı yüksektir bunun muhtemelen ama geçmeyecektir. Çünkü saptırıcıdan etkileniyor. İkinci füzeleri kullanacağız biz. Yani saptırıcı basarsa geçmez. otuz bin. Tamam. dört yüz doksan üç bin hasar yaptı. İşte dört yüz ortalamada dört yüz doksan bine beş yüz bin arası hasar yapar bu. beş yüz bin hasar yapıyor. Biz biraz maçın başına kaçırmıştık. beş yüz bin hasar yapıyor. beş yüz bin hasar ortalamamız var. Bir de bunun canının en yüksek haline bakalım. Bir de oyuna girelim. Kısa bir oyun yapalım hemen. Çok da fazla uzun uzun maçlara girmek istemiyorum. Biz sadece hani gemiyle ilgili şöyle bir düşüncemiz olsun. Hani maçı maçı kaybetmek kazanmak değil mes-, mesele. Şimdi ben Saber'ı sonuna kadar yükselttim. doksan beşe kadar yükselebiliyor. Bunun özelliğini şuradan iyi yapalım. Pardon, şunu yapalım. Potansiyel D P M beş yüz otuz dört bin. Doğru hesaplamışız aşağı yukarı. Ee, sağlamlık şurayı kaldırdım. on sekiz bin iki yüz. Hızı yüz on altı knot. Hmm, minimum hızı altmış üç. Bu forsajlı hızı aslında. Forsaj son, son hızla ilerledi. yüz otuz dokuz knot hızı var. Başka burada benim bakmam gereken hmm, mesela radar ne kadar?
Keşif verileri var. beş. E, havadan görünür dört nokta otuz kilometre o civarda görüyor. Su yüzey görünürlüğü ve su altı görünürlüğü ve su altı keşfi aslında. Hava, hava keşfi, yüzey keşfi ve e, su altı keşfi görünürlük de diyebilirsiniz buna. En mantıklısı o zaten. dört nokta otuz kilometre düşmanı aşağı yukarı açabiliyor. Düşman da bizimkini açıyor. O civarlarda. Ortalamada ama görüş menzili on bir kilometre ama düşman bizi dört nokta otuzda açıyor ama onun da şeyi var işte. Ee, tabii onun da istatistiği karşı takımın, karşı geminin istatistiğine göre değişiyor. Buralara neyse çok kafamızı karıştırmasın. Buna bizim Burada bizim MiG yirmi yedi K var. Hala da duruyor. Bir onu da maç yapmış oluruz. Şöyle bir maça girelim. Ben ben maçın içinde görüşürüz arkadaşlar. Ben maça gireyim. Bir harita seçeyim. Buna, ona uygun. Vallahi arkadaşlar nasibimize düz fırtına düştü. Buraya da kimse girmek istemedi. Bir iki oyuncu vardı sonunda ama inşallah kaçmamışlardır onlar da. Diyeyim. Umarım kaçmamışlardır. Vallahi fırtınayı ben de ulan uçak gemisiyle girilmez pek ama neyse bakalım hadi girmiş olalım. Biraz eğlence olsun bize. Ya şimdi şunu söyleyeyim. Ya ben bunu evvelsi günler ilk geldiği zamanlarda biraz denedim açıkçası. Düşmanı ben bir açayım. Şu ikinci füzeler hava hedefi vuruyor. Eyvallah vuruyorlar ama yani çok o kadar hani efektif bir drone yani o şeyi göremiyorum. Bak, hızlı hızlı güzel. Ama sadece hız için o kadar zor yani o kadar çok şey efektif değil o kadar. Bak. Ya yine bazen güzel işler yapıyor ama gel gelelim işte yerine göre. Hop. Şöyle şuradan bir ilerleyelim. Bir mühimmat dolduralım üzerimize. Bizim gemi kaçmaya devam ediyor arkadaşlar. Ben şu uçak gemisini atayım. İkinci füzeler çok geçmiyor arkadaşlar hedeflerden. Ama şu toplu olanlar biraz daha hedeflerden daha iyi geçiyor. Kaç, kaç, kaç.
Tamam, onu aldık. Güzel. Bize bence bot... Evet, bu haritada oynamayı niye istemiyor arkadaşlar? Bu haritada ya aslında eski çok sevilen haritalardan birisi bu. Neyse bakalım, sağlık olsun. Yani ya bu aralar mesela fırtınaya falan maç atmaya çalışıyorum ben. Fırtınaya kimse gelmiyor. Tamam. Dediğim gibi fırtınaya pek fazla kimse gelmiyor. Evet arkadaşlar, çok da fazla dediğim gibi videoyu uzatmamak için oradan hemen kestim. Hemen Rus içe geldim. Şimdi şunu söyleyeyim. Drone güzel bir drone. Aslında güzel kaçabiliyor ama işte şu anda lazer mühimma, pardon lazer e, ekipmanlar çok daha güçlü oyunda. Yani lazer hava savunma sistemi çok daha güçlü. O yüzden de çok da fazla bazen etkin, etki, etkin olamıyor. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar aslında bizim ilk dizilimimiz duruyor. Komar var, e, paket N G R var, Panzer var, Silent Hunter var, Koalskaya var. Bu stil bir e, kom-, kometler falan bizim bilette gelecek. Rus içi şu an için yedi bin iki yüz elli altın mı? yedi bin iki yüz altına falan alıyorsunuz. İndirim devam ediyor. Sanırım aralığın otuz bir, otuz bir Aralık'a kadar indirim devam edecek arkadaşlar. Rus içi yedi bin iki yüz e, altına rahat bir şekilde alabilirsiniz. Zaten ben bunu kanalda da paylaşmıştık. Gönderiler kısmında. Rus için şöyle bir oynayalım ama Rus için ben ekipmanı tabii değiştirdim. Onu ben nasıl oynamıştım? Onu o zaman için biz onu e, çevrim dışı oynamıştık. Ama şimdi çevrim içi maça gireceğiz. Dragon Fire mı koyalım? Benim için de aslında başka bir şey koymak. Şöyle Hell'den bir tanesini koyayım ben. Bir Hell, bir Silent Hunter yapalım. Tamam, öyle olsun. Ee, aynen öyle. Oerlikon Hell, bir tane Silent Hunter koyduk. Ee, Komar var. Komar bizim bu yeni gelecek. Bu bilette gelecek bunlar arkadaşlar, unutmayın. Bu Steel bir de bilette gelecek. Ama Steel bir çok efektif olamıyor. Nedense çok e, ateşleme cezası bu. Bunun sağlamlık yüz on beş. Outfit'in Outfit'i ben öylesine koymuştum ama Outfit yerine başka bir şey de koyabiliriz. Hmm, başka bir şey koy. Outfit dursa da olur. Outfit'in dayanıklılığı ne kadardı? Yok, sağlamlık ikisinde iki sağlamlık aynı olmaz. Yani muhakkak biri geçmeyecektir hedeften. Atmacayı ne zamandan beri oynamıyorum. Atmaca oynamak istiyorum. Tamam, bir atmaca oynayalım. Steel bir dursun. Steel bir zaten gelecek füzelerden birisi. Ee, Rus hava savunması ve su saldırı. Yani aynen hem uçak vuracağız hem de e, bununla ilgili gemi vuracağız.
Top, topun Koalskaya dursun. Koalskaya önceden çok sızladığım toplardan birisiydi. Benim gözümde hani aslında spawn topu diye bir üç nokta elli saniye dolduruyor bu. Güzel toplardan biriydi. Bir bakalım bir son halini ben de göreceğim. Netice zaten oyun içi marketten alınabiliyor. Bir de onun haricinde burada Kar Ekibi diye bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Kar Ekibi etkinliğinde aslında anahtar kazanıp bizim mağazaya, mağazaya gidip anahtar açıp sandıkları açmamız lazım. Anahtar kazanıyoruz. Nasıl kazanıyoruz? Bakın buradan anahtarımızı aldık. beş beş altı, beş anahtarımız geldi. Sonra bu anahtarla gidip mağazaya git diyoruz. Mağaza, pardon. Mağazaya gidip buradan anahtar alabilirsiniz yine. Bunlar ayrı. Buradan sandıkları aç deyip buradan anahtarları açacağız. Ama bizim yirmi beş altına ihtiyacımız var bunu açmak için. Mesela bunu açmak için on altına ihtiyacımız var. Bu bunların hepsi farklı farklı anahtarlar. Mesela bu bölgeyi almak için bunu buradan alıyorsunuz. İki farklı anahtar var çünkü oyunda. Birincisi bu bizim normal yirmi beş altın olan versiyon. Bizim burada ödüllerimiz ne varmış? Ee, Jack Has Lucas var. Yak Fire var. Yak yüz bir Freestyle var pardon. Yak, Yak Fire diyorum ya. Yak yüz kırk bir var aslında bizim o e, biraz önce oynadığımız o uçağın bomba atarlı versiyonu ilk başta gelen versiyon. Ücretsiz olarak gelmiş. Yak yüz kırk bir. Şimdi bak konteynere koyulmuş. Amiral gemisi anahtarı var. Normal anahtarlar var bir de. Ee, başka ne var? Altın var. İçinde ne var acaba var? Bu çıkartma tabii ki bu. Başka bir şey yok burada. Amiral gemisinin içinde neler var? Burada Arsenal var. Hmm. J S Tagai var. R F Project on bir altmış beş var. Musashi Agis var. Montana var. Smart iki sekiz bin var. Tamam. Pans Panther Bermuda var. Generation var. Rock, Rock Shezon Great var. Tamam olur. R F Admiral Basisti var. E, Mikhail Monsur var. O da güzelmiş diyelim. Bir de Buz Kalesi var. Kamuflajlardan. Aslında benim bunların çoğunu zaten bizim oynanış videosu kanalda mevcut. O yüzden bunu almak için buradan Amiral Gemisi anahtarı almanız lazım. Bunu açmak için ise, yani şu paketi açmak için ise buradan görevleri yapmanız lazım. Biriktiği zaman artık açarsınız arkadaşlar. Sadece ben buradan herhalde koyacağım bir kamuflaj var. Kamuflajımıza bakalım. Kamuflajımız ismi neydi? Buz Kalesi diye geçiyor. Bir hemen o kamuflajımızı da Rus için üzerine takalım. Videomuzu sonuna bir videomuza bir oynanış yapalım. Videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Gel bakalım bir Buz Kalesi sen efsane mi diye bakmadık değil mi? Epic'ten bir başlayalım. Epic'in bir sonuna gideyim. Orada yoksa efsanenin sonudur arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Ha buradayım zaten. Tamam. Donanımı kur. Donanımı kurduk. Şimdi Rusic aslında güzel bir gemi. Bunun mantığı helikopterlerin olması. Yani en büyük mantı, mantığı bu. İki helikopter kaldırıyor.
Hmm, bunun aslında helikoptere kaldırmaya daha fazlalık verebiliyor mu? Peki helikopter rezervi. Havacılık rezervi iki parça olarak geçiyor mesela bunda. Bunda. Bu da böyle. Havacılık rezervi iki diyor. Tamam. Komet'i bir kometleri hem kaldırmış oluruz hem de bakmış oluruz. Arkadaşlar çok fazla laf uzatmadan hemen direkt maça girdim. Bir oyunumuzu oynayalım. Bakalım ne var ne yok. Hmm, Hilal. O Hilal kanalı biri. Piri Reis var. Selam olsun. Ee, selamlar kral. Evet. Şimdiki. Uçaklar geliyor bize doğru. Geliyorlar. Otvetimizi hazırlayalım. Mastil bir hazırlayalım pardon. Hmm, ben bu helikopterleri bir kaldırayım. Şimdi şöyle yapalım. Ben Piri Reis'in yanına gideyim. Nerede kral? Burada. Bak geminin hızı falan güzel aslında. Gemi güzel bir gemi. Bir son şeylerine bakarız. Bu arada o füzeler onu nasıl geçti, geçti oradan ya? Güzel geçtiler onlar. Vallahi iyi geçti. O, o oradan H S S'lerin arasında iyi geçti bu Steel birler. Uçak gemisi var orada. Vallahi uçak. Ben şu sisin içinden çıkmayayım hiç. Tam spam füzesine döndü ya. Atmaca, atmaca vesaire falan. Gerçekten güzel oldu ama füzeleri çok fazla. Bir de o çıkarma gemisi var. Andrei. O da güzel bir gemi. Buraya kadar niye girdi o? Onu anlamadım ama niye girdi buraya kadar? Çok hızlı bir gemi. Yani gemi Ankara var. Ankara burada çok yaşamazsın dayı. Sen çok şey bir de burada kalmışsınız ya. Onlar birbirlerinin H S S'lerin birbirlerini koruyacağını düşünüyor ama burada çok zor korur. Çok zor korur ya. Korumaz onu. Yani korumaz abi orada yani dip dip oldu sonra mümkün değil korumaz.
Bu arada gemi güzel. Hızlı bir gemi. Ee, özellikle füze spawn'ı konusunda iyi gemi, iyi işler yapabileceğini ben düşünüyorum. Zaten çoğunuz aldığınız bu gemiyi güle güle kullanın. Biz alfa testte zaten bu videoyu bunu incelemiştik. Ama son bir kez daha incelemesini yapalım. Zaten bu da son, yani en azından iki bin yirmi beşin hani bir şey olmazsa iki bin yirmi beşin son videosunu çekiyorum artık ben arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar etkinliklere baktık. Kış festival etkinliğini bu hesapta değil de diğer hesapta kast, kast, kastım ben onu da. Siz etkinliklere bakarsınız. Hepsini inceledik. Arkadaşlar son şu geminin bir daha bir son hal potansiyel D P M bu. Sağlamlık ne kadar şu anda? dört yüz on altı binde. Bu acaba alfa testten sonra değişti mi hiç? Hiç ona, hiç ona bakmadım ama siz bakarsınız şöyle bir. Arkadaşlar şimdi yeni yeni yıl hepinize sağlık, mutluluk ve huzur getirsin. En önemlisi bu. Ee, şimdi ben dediğim gibi burada en azından bugün video işlerimi bitireyim. Ben de biraz, ben de işlerim var. Ondan sonra yine e, ayın birinde geri döneceğim. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Soru, istek ve öneriniz varsa ben her zaman buradayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ve iki bin yirmi altı yılı hepinize sağlık ve mutluluk ve huzur getirsin. iki bin yirmi altının Ocak, Ocak birde yeni biletin incelemesiyle tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.